Herkese merhabalar. Yemek Yöresi T V kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün faydaları saymakla bitmeyen papatya çayı tarifini yapacağız. Papatya çayı tarifi için malzemeler: içeceğiniz fincan kadar su ve her bir fincan için bir tatlı kaşığı papatya. Kurutulmuş papatya olmasına dikkat edelim. Suyu kaynatalım. Ardından papatyaları çaydanlığa ilave edelim. Sıcak suyu üzerine ekleyip kapağını kapatalım ve beş dakika dinlenmeye bırakalım. Ardından fincanlara doldurup servis edebilirsiniz. Bal veya pekmez ile de tatlandırabilirsiniz. Peki bu kadar lezzetli olan papatya çayının faydaları neler? Ondan da bahsetmek istiyorum. Papatya çayının en bilinen özelliği sinirleri gevşetmesi ve uykusuzluğa iyi gelmesidir. Sindirimi kolaylaştırır, mide kramplarına ve ağrıları geçirir. Diş ağrılarını hafifletir, cildi güzelleştirir ve canlı bir görünüm sağlar. Göz kapaklarında meydana gelen iltihaplanmaları tedavi eder. Solunum yolu hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Papatya çayı videom bu kadardı. Hoşça kalın.